Biliyorum direnmeyi denedin denedin. Beni biraz gerilere götürüverip gidiverdin. İlerlemeden durmayı denedim denedim. Beni biraz gerilere götürüverip gidiverdin. Fark ettim birbirimize ait gibiyiz ama hep değil. Sabrettim yine gündüze, geceler en azından tek değil. Gün doğdu yüzünü gördüm, seni andıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendini kandıran biri. Bilemiyorum neden bunu demedim demedim. Bana biraz yeni biri gibi görünüp gidiverdin. Seni yeniden görmeyi diledim diledim. Bana biraz yeni biri gibi görünüp gidiverdin. Fark ettim birbirimize de, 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 de. Sabrettim yine gündüze de, de, de. Gün doğdu yüzünü gördüm, seni andıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendini kandıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendini kandıran.
Gelmene sevindim.
Haklıydın. Söyleyecek bir çift lafım var Pervin Hanım'a.
Arkaya mı bineceksin? on bir saat yolumuz var ve çok uykusuzum.
Ne zamandır uyuyorum?
Bindiğinden beri. Az kaldı İstanbul'a. Ha bu arada arkadaşım Binnur aradı. Yarın sabah o da geliyor İstanbul'a.
Sen ne hakla benim telefonumu açıyorsun ya?
otuz kırk kere aradı. Ben de seni uyandırmak istemedim, açtım. Babana da doktor arkadaşlarımla buluşmaya İstanbul'a gidiyorum demişsin. Binnur inanmamış. Çok ısrar etti, açıkladım ben de. Pervin Hanım'la görüşürken yanında olmak istedi.
Şu düştüğüm hale bak ya. Pervin Hanım yine ortaya çıktı, hayatımı alt üst etti.
Bunca yıldır annesini görmeyen biri için fazla ön yargılı değil misin?
Beni hiç tanımayan biri için fazla ukala değil misin?
Gerçekten annene çok benziyorsun.
Öyle mi? Ona benziyorum ha? Ben zaten seninle niye yola çıkıyorum ki? Niye İstanbul'a geliyorum ben?
Efsun! Efsun! Efsun nereye? Karanlık orası, nereye gidiyorsun?
Sana ne? Sana ne? Yürüyüşe çıktım. Merak etme, kaçmayacağım.
Bu zamana kadar ne dediysen tersi oldu. Ne yapıyorsun? Kafamı yaracaktın.
Ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardı. Niye geliyorsun sen?
Başına bir şey gelmesin diye geldim.
Bak Emir, sen iyi bir adamsın belli. İşini yapmaya çalışıyorsun, anlıyorum.
Ama ben saçma sapan bir karar verdim aniden. Yapamam ben. O kadınla yüzleşemem. Eve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? İki saat yolumuz kaldı. Otobanın kenarındayız.
Ya bir kamyon bir tır durdurur dönerim ben. Aa.
Ya ne tırı, ne kamyonu, ne saçmalıyorsun sen?
Bana bak. Sakın bana ne yapıp ne yapacağımı söyleme. Ben oturabilirim, sağ salim evime de dönerim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bir konuşalım mı?
Bırak.
Bak annenle yüzleşmenin senin için zor olduğunu biliyorum.
Ne biliyorsun? Ne biliyorsun ha? Nereden biliyorsun? O senin hayranı olduğun patronun bizim hayatımızı mahvetti. Babamı alkolik yaptı, eve kapattı.
Neler yaşadığını tahmin edebiliyorum. Bak bu kadar yol geldin, geri dönüşü yok artık. Bir saat gel konuş, sonra geri dönersin.
Tahmin ediyorsun öyle mi? <laughs> Benim tüm gençliğim o kadın hakkında çıkan dedikodularla yüzleşmekle geçti. Yok bizi hiç sevmemiş de, yok başkasına aşıkmış da, gözü hep dışarıdaymış da, zaten çok zor çocukmuşum da. O yüzden bana tahmin ediyorum deme. Edemezsin, bilemezsin.
Haklısın, bilemem. Doğru. Geliyor musun?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Bir işaret bekliyorum. Ne?
Fon çok güzel. Al sana işaret. Gidelim mi?
Nasılsın canım? Titremeler geçti sanki ha?
İyiyim, iyiyim. Ya seni de buraya kadar boşuna sürükledim. Binnur özür dilerim ya.
Ya bırak şimdi onu. Babana nasıl söyleyeceksin çiftliğin elinden gittiğini? Adamın bütün hayatı orası. Kahrından ölür vallahi.
Ya ne yapsın Pervin Hanım Antep'teki çiftliği? Belli ki bana karşı koz olarak kullanıyor. Borç dedi ya. Borç dedi. Bana borçlusun dedi. Yıllardır yaşadığım çiftlik için ona borcum var. Babamın da. Ama haklı. Haklı, ev on, çiftlik onun ki bize bize ne demek düşer? Haklı, çok haklı.
Ya Efsun, Efsun yapma.
En çok ne zoruma gitti biliyor musun? Benden özür dileyecek sandım. Beni bıraktığı için, beni bir anneden mahrum bıraktığı için benden özür dileyecek sandım. Ama o ne yaptı? Bana iş teklif etti. Hayır yani ben bunca yıl ondan o özrü duymak için geldim. O bana iş teklif etti.
Bence akıllı kadın. Özür dilese kabul etmeyecektin. Ama iş teklifini kabul edebilirsin.
Benim hala neden duygusal bir beklentim var ki bu kadından? Ya çok saçma, çok anlamsız. O beni iş olarak görüyor. Benim de onu öyle görmem lazım.
O çiftliğin manevi değerini bir kenara bırak, maddi değerini düşün. Dönümlerce arazi, tarım alanları, atlar. Ya kadın gel burada üç ay çalış, çiftliği sana vereceğim diyor.
Borcumu da ödemiş olurum. Hayır zaten gidiyor, görmeyeceğim de.
Ben olsam hemen atlardım.
Sen atlardın Binnur. Ee, biliyoruz yani, sen atlardın. İstanbul olsun yeter. Üç ay çalış, çiftliği al. Dediğin gibi iyi anlaşma. Duygu yok. Sadece iş var. Hah. Hadi bakalım. Pervin Hanım'ın kozuna karşı benim kozum. İstanbul'a taşınıyoruz. Şu mutluluğunu bir gizler misin ya? Binnur. Madem patron benim, ilk işim o gereksiz şoförü kovmak olacak.
Yürü be Efsun. Ya İstanbul, ben geliyorum bekle.
Kendine yalakalık yapacak başka patron bulsun.
Ben de seni bekliyordum. Kızımla yalnız görüşebilir miyim?
Teklifini kabul ediyorum.
Çok sevindim. Teşekkür ederim.
Bence etme. Çünkü senin için değil. Babam için kabul ediyorum. Bir de seni görmeyeceğim için.
Tamam.
Kızın olduğunu bilen var mı?
Hayır. Sadece Emir ve ortağım Kaya.
Güzel. Güzel, çok güzel. Kızın olduğumu kimse bilmeyecek. Bugünden itibaren buraya adımını atmayacaksın, işime karışmayacaksın. Üç ay sonra da çiftliği bana bırakacağına dair yazı imzalayacaksın.
Peki, bunun karşılığında sen de benim bütün hastalarımı devralacaksın.
Ben estetik cerrah değilim.
Öylesin. Sen ne kadar kabul etmek istemesen de.
Beni takip ediyordun demek. O zaman estetik cerrahlığı bıraktığımı da biliyorsun.
Amerika'da en başarılı genç cerrah seçildiğini.
Ya dermatolog olarak gelirim ya da bu anlaşma başlamadan biter. Sen kararını ver.
Peki. Dermatolog olarak gel. Tamam. Neden bıraktın cerrahlığı?
Seni hiç ilgilendirmez.
Amerika'da okuduğumu, cerrah olduğumu kimse bilmeyecek.
Gaziantep'ten gelen bir köy doktoru olduğunu öğrenirlerse seni çok ezerler burada.
<laughs> Oradan bakınca kolay ezilecek birine mi benziyorum?
O zaman gel sana kliniği gezdireyim. Burayı on dokuz sene evvel ortağım Kaya ile beraber kurduk. Sıfırdan aldık, bugünlere getirdik. Hala da ortağız. Pek kliniğe gelmez. O genelde diğer merkezde.
Diğer merkez?
Klinikle aynı markayı taşıyan kozmetik ürünlerimiz var. Tüm dünyada satıştayız.
Ne güzelmiş.
Kaya Kozmetik tarafında. Girişte de hasta kabul ve bekleme alanlarımız var. Bak. Şimdi de aşağı kata bakalım. Burası muhasebe. Burası doktor dinlenme odası. İleride de kafeteryamız var. Sırada diğer kat. Plastik cerrahi, medikal estetik, cilt bakımı hizmeti veriyoruz. Bak, Şirin. Şirin diyetisyenimiz, Efsun yeni dermatoloğumuz. Gaziantep'ten geldi, yokluğumda yerine o bakacak.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Siz de Gaziantep'tendiniz değil mi?
Evet.
Memleketliniz yani.
Evet.
Hayırlı olsun yeni işin. Başarılar.
Teşekkürler.
Çok acımasızdır ama muhteşem bir diyetisyen. Burası da çekim odası. Öncesi sonrası çekimleri burada yapılıyor.
Biraz dönün şimdi. Harika.
Aa, sahte mi ya bu kaslar? Bir erkeğin de yani six pack'lerine güvenmeyeceksek neyle güveneceğiz ben anlamadım ki.
Dönün lütfen.
Binnur, hemşire, benim de asistanım.
Gülden. Gülden.
Pervin Hanım. Nasılsınız?
İyiyim canım, çok mersi. Gülden kozmetik işlemleri uygulayan doktorumuz Efsun, yeni dermatoloğumuz. Yokluğumda yerine o bakacak.
Öyle mi? Siz hangi hastanedeydiniz?
Gaziantep'in bir köyünde.
Bayılırım şakacı insanlara. E, O zaman çok memnun oldum tekrardan. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Ha, akrep gibidir, ona dikkat et.
Ben o akreplerin zehrini sağıp merhem yapıyorum.
Bu katta lazer epilasyon, kök hücre tedavileri ve diş estetiği var. Binanın diğer tarafında da yaşam koçluğu merkezimiz.
Yaşam koçluğu, ilginç. E, ameliyatlar da burada mı yapılıyor?
Onlar bir alt katta sana gösterirler. Ve son olarak ortağımın oğlu, kliniğin göz bebeği, en talep gören cerrahımız. Ay çok affedersiniz.
Bitmişti zaten. Giyinebilirsiniz.
Sen...
Dışarıda konuşalım. Dışarıda konuşalım.
Bırak kolumu, bırak kolumu, bırak dedim sana ya. Bırak kolumu.
Dışarıda konuşalım.
Ama şoför değil doktormuş. Entrikanın böylesi. Kimsin sen?
Efsun. Efsun bir saniye bekler misin? Tamam. Hak ettim. Şansını zorlama.
Sen yalancı, düzenbaz, beş para etmez bir adamsın.
Sen önce bir sakinleşsene.
Bana yalan söyledin. Yalan söyledin bana, şoförüm dedin. Annen ölüm döşeğinde gel dedin, geldim seninle. Geldim.
Biraz abartmıyor musun?
Annem hakkında, özel hayatım hakkında ağzından laflar aldın. Ben de adam sandım seni, anlattım be. Söyledim.
Alt tarafı yıllardır görmediğin annenle oturdun konuştun. Şimdi gönül rahatlığıyla Antep'ine döner, atlarınla da mutlu mesut yaşarsın. Hadi iyi yolculuklar.
Senin haberin yok galiba. Ben hastanede çalışmaya başladım. Aa, haberi yok. Pervin Hanım söylemedi mi?
Ben sadece konuşmak için çağırdı sanıyordum. Beni de kandırdı demek.
Şoförlüğüne güveniyor ama doktorluğuna güvenmiyor demek ki.
Bana bak, benim hakkımda söylediklerini sineye çektim ama doktorluğuma laf edersen, doktorluğuma leke sürersen...
Al sana leke.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bakar bakar beni hatırlarsın.
Bana bak bana.
Ne oluyor ya? Pervin Hanım odaya çağırıyor ikinizi.
Burada çalışmaya başlıyormuş.
Aha, dediğim gibi Emir, ortağım Kaya'nın oğlu. Kliniği beraber yöneteceksiniz.
Hani ben yönetecektim?
Hani ben yönetecektim?
Böyle ergen gibi kavga ettiğinize göre ikiniz de burayı tek başına idare edemez.
Böyle anlaşmadık. Sen gidince burayı bana devredecektin.
Eninde sonunda burayı sana devredeceğiz ama hazır değilsin. Şimdilik beraber alacaksınız tüm kliniğin mali kararlarını. Emir'in büyük ameliyatları için görüşmelere birlikte girecek, birlikte karar vereceksiniz.
Ne?
Babam ve ben böyle uygun gördük.
Bana ortak olarak bu köy doktorunu mu uygun buldunuz?
Bana bak. O ağzını topla yoksa estetikle düzeltirsin.
Ha.
Hı.
Hı.
Yeter! Yeter! Tamam, ben ne diyorsam o. İkiniz bir konuda hemfikir olana kadar hiçbir karar vermeyeceksiniz.
Emir Hocam hastanız bekliyor.
Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Harika işlem bir klinik gerçekten. Senin yönettiğin çok belli.
Çiftlikle ilgili istediğim belgeyi hazırladım. İmzalı. Kliniği beğenmediysen düzeltmek senin elinde.
Üç aydan bir gün fazla kalmam.
Zaten eninde sonunda burası Emir'e kalacak. Emir çok üstün yetenekli, sezgileri kuvvetli bir cerrah. Ama başarıları onu çok şımarttı. Egosu çoğu zaman işinin önüne geçiyor.
Ee, benden ne istiyorsun?
Ameliyatlarına gir, hastalarıyla olan ilişkilerini gözlemle. Döndüğümde bu kliniği ona bırakıp bırakmayacağımız konusunda senin fikrin önemli olacak.
Peki, anladım.
Ben bu akşam gidiyorum. Bir daha beni görmeyeceksin. Ah, bu da misafir doktorlarımız için ayarladığımız misafirhanenin anahtarı. Yıllardır kullanılmıyor. İstersen orada kalırsın, istersen anlaşmalı otellerimiz var. Nasıl istersen.
Bak ışık dolgusu istiyorum ben, tamam mı? Tabii tabii. Bu fotoğraftaki örnek var ya, tam sana göre. Bak tam görüyorsun değil mi?
Binnur, ne yapıyorsun böyle?
Hı. Emir'in hastaları. Ameliyat öncesi mi sonrası mı onu anlamaya çalışıyorum.
Ameliyat yaptıracak bir yerleri kalmamış gibi.
Ay çok güzel. Üç yüz mü ya bunlar?
Allah, herkes birbirine benzemeye başlamış. Acaba Emir idealindeki kadını mı yaratmaya çalışıyor? Ha, nerede o? Aklıma geldi şimdi.
Odasında. Dolup taşıyor odası. Adam iyi galiba.
Popülerliği karıştırma.
Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Pervin Hanım gitti. Bir daha görmeyeceğiz yani. İyi bir başlangıç oldu.
Köy doktoruymuş.
Ah.
Bildiğin dağ başı.
Gerçekten.
Antep'ten falan tanıdığı herhalde. Torpilli.
Dalayım mı?
Kızım bırak, bırak, bırak. Bırak konuşsunlar. Pervin Hanım'ın kızı olduğumu kimse bilmeyecek. Tamam mı?
Zaten sen duvara Stanford diplomanı...
Şşş. Estetik cerrah olduğumu da kimse bilmeyecek. Ben Gaziantep Tıp Fakültesi mezunu bir dermatoloğum, o kadar. Tamam mı?
Kızım saçmalama, bu kokuş yerde çiğ çiğ yerler seni.
Antepli olmaktan da köy doktoru olmaktan da gurur duyuyorum. Bizim de kendimize göre yollarımız var. Elbet sayacaklar bizi.
Sayacaklar. Bunu sevdim.
Ben de sevdim.
Hı.
Hı hı.
Önce Gülden'den başlayalım mı? Taktım ona.
Değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.